Evet, herkese merhaba. Ben Alper İşler. Hem Alper İşler YouTube kanalından hem de Altın Emlak Global YouTube kanallarından hepinize merhabalar. Bugün gündemi sarsan, aslında ben bir haftadır sürekli hem gayrimenkul danışmanlarının hem de mal sahiplerimizin sürekli paylaşımlarında gördüğüm işte bu tapu satışlarını yüksek göstermeyenlere büyük cezaların geldiği, aslında devletin bu konu hakkında sürekli olarak bir e, takipte bulunduğu, e, bu konuda hatta e, elektronik ilan doğrulama sisteminin de arka planda çalıştığını iddia edenler mi dersiniz? E, arka tarafta bir yapay zekanın e, bu konut değerlerini tek tek analiz ettiğini ve bunlardan iz sürdüğünü e, değerlendiren böyle çeşit çeşit iddialar var. E, burada Maliye Bakanlığı aslında benim gördüğüm kadarıyla e, bir kişiye ceza kesmiş ve e, bu ceza sanki yani her, bayağı bir kişiye gitmiş gibi de bir durum var. Ne kadar tabii bu konuda e, yanlış bir bilgi veriyorsam Mustafa Bey büyük ihtimal e, düzeltecektir. E, bu e, ceza e, önümüzdeki günlerde e, daha da büyüdü ve e, çoğu danışmanın da dikkatini çekmiş durumda. E, Mustafa Bey, e, ilk önce bunu bir e, açalım mı sizce? E, gerçekten e, düşük göstermek e, büyük bir cezaya e, neden oluyor mu? E, bu bunun için telaşlanmalı mı insanlar? E, bunu bir ilk önce bir değerlendirelim.
Tabii aslında projenin kapsamından biraz bahsederek başlayayım. Projenin adı MEVA projesi. Aslında Mekansal Veri Analiz Sistemi, Gelir İdaresi Başkanlığı'nın aslında son dönemde uygulamaya aldığı ve bir süredir aslında çalıştığı bir sistem. Aslında sistem biraz da yapay zeka dediğimiz teknolojilerden faydalanarak diyoruz ama yapay zekadan daha çok coğrafi bilgi sistemleri üzerindeki verilerden faydalanarak özellikle karar destek sistemlerinde çalışan modellerle e, taşınmaz tarafındaki vergisel yükümlülüklerin biraz daha takibi amacıyla sistem kullanmaya başlandı ve biraz daha aktif kullanmaya başlandı. Bu sistemde tabii gösterilen tapu harcı matrahları, emsal değerler, aynı zamanda internetteki fiyatlar gibi değerleme raporlarıyla alakalı bilgi bankası da baz alınıyor. Şimdi bu proje aslında öncelikle İstanbul, Ankara, Bursa, İzmir gibi üç dört büyük şehirde başladı pilot olarak. Ama bu uygulama son neredeyse bir aylık kısımda diğer illerde de uygulanmaya başladı. Giden tebligat yazısı örnekleri bu. Tabii bu noktada özellikle e, giden yazılarda şu tür uyarılar var. Yani satış yapılan gayrimenkulün adresi, taşınmaz kimlik numarası gibi e, tapuda gösterilen bedeller, e, bu bedele ilişkin matrahlar belirtiliyor ve e, piyasa koşullarında aslında bu gösterilen bedelin ortalama satış değerinin altında kaldığı ifade ediliyor ve hatta sistem e, bunu otomatik olarak yapıyor. Yani aslında bu sistem manuel olarak yapılan bir model yok. E, bu analiz belli e, gayrimenkullerde ya da belli farktaki gayrimenkullerde çalışıyor ve tebligatlar otomatik gönderiliyor. E, ve sadece konut satışlarında değil, tüm gayrimenkul satışları bu noktada aslında kapsam olarak değerlendiriliyor ve düşük matrah beyan şüphesi taşıyanlara hani bu yazı gönderiliyor. Bu yazı çerçevesinde e, aslında eksik matrah farkının da ödenmesi isteniyor. Amaç burada kaçınmaların biraz önüne geçebilmek. Yani e, bunun için de zaten on beş gün bir süre veriliyor. Şimdi sorduğunuz soru kapsamında bunu değerlendirelim. Şimdi e, nedir bunun cezası? Aslında bu ceza vergi ziyai cezası ve eksik gösterilen tapu harcının farkının ödenmesi. Mesela bunu bir örnekle gösterelim. Diyelim ki belediyede sizin bir taşınmazınız var. Taşınmazın satış değeri, yani belediyedeki kayıtlı değeri bir buçuk milyon T L olsun. Siz bunu iki milyon T L gösterdiniz ve satış yaptınız. Ama e, bu analizde aslında buranın değerinin üç milyon T L olduğu ortaya çıktı. Ve vergi dairesi size şöyle gö- gö- gönderiyor yazıyı. Yani siz bir buçuk gösterdiniz ama şey iki milyon gösterdiniz ama bu yeri e, buranın e, biz piyasa değerinin üç milyon olduğunu analiz ettik. E, gelin bu matrah farkını ödeyin diyor. Şimdi siz bunu pişmanlık çerçevesinde yaparsanız size bir vergi ziyai cezası kesilmiyor. Bunun zaten süresi on beş gün. Peki böyle bir durumda diyelim ki gerçekten de siz üçe sattınız. E, o zaman aradaki farkı bir milyon üzerinden tapu harcı olarak ödüyorsunuz. O da her iki tarafa yüzde iki olduğuna göre yirmi bin lira alıcı adına, yirmi bin lira satıcı adına ekstra kırk bin lira daha bir milyon üzerinden tapu harcı ödemeniz gerekiyor. Peki bu noktada siz bunu beyan etmediniz ya da siz de gerçekten dediniz ki ben iki milyona sattım. Vergi dairesi bunu inceledi ve gerçekten e, kendi e, kararları üç milyon sattığınıza dair, işte bu noktada banka hesap hareketlerinize bakabilir ya da sizin o gün farklı bir nakit akışınız olmuştur. Bunlardan tespit edebilir. O zaman sizden eksik gösterdiğiniz bu yirmi bin lira tapu harcına da yüzde yirmi beş vergi ziyai cezası kesiliyor. Bu çok bilinmeyen bir uygulama. E, yani burada da ekstra beş bin lira daha tapu harcını eksik gösterdiğiniz için bir ceza kesiliyor. Vergi usul kanunu çerçevesinde baktığımızda üç yüz yetmiş birinci madde hükümlerince e, bu cezada ek olarak kesiliyor. Yani hem alıcıdan hem satıcıdan da yirmi bin liranın yüzde yirmi beşi olan beşer bin lira ekstra olarak tahsil ediliyor.
Şimdi tabii buradaki soru işareti bu değil. Buradaki soru işareti aslında bu kaçınmanın temel sebebini oluşturan belki de değer artış kazancı. Şimdi o noktada belki sorularınız olabilir. Ben hepsini böyle bir anda anlatmayayım ama, e, sorularla da ilerleyebiliriz.
Ya mesela şimdi sizin anlattığınız örnekten yola çıkalım. Yani mesela buradaki değeri, e, bir buçuk gösterdi, e, ve hani geçen sene, e, bu gayrimenkulü almıştı. E, o zamanki gösterdiği değer de beş yüz bin T L olsun. Arada bir milyonluk ta böyle bir, e, şey çıkıyor, vergi çıkıyor diyelim. Ve, e, bu yetmiyormuş gibi, hatta ya da onu şöyle diyelim, orada vergi çıkmıyor diye düşünelim. dört yıl ya da dört buçuk yıl önce almış olsun. E şimdi vergi dairesi gitti, inceleme yaptı. Dedi ki sen burayı bir buçuk göstermişsin ama işte burası aslında üç milyon kardeşim. E, seni işte bu aradaki bir buçuk milyonun tapu harcını da ve senden bunun cezasını da istiyorum. Bunu aldı. E şimdi, e, zamanında beş yüz bin lira gösterdiği yeri tekrar üç milyon gösterdiği için de, e, dört yılda iki buçuk milyon kar etmiş oldu. Burada da değer artışı vergi, e, kazancı vergisi çıkıyor. E, peki burada ne yapacaklar?
İşte değer artışı kazancında tabii ki üfe'nin bir enflasyon hesaplayıcısı var ve yaptığımız masraflar ve benzeri varsa bunları düşebiliyoruz. E, zaten fiili kullanıma başladığı tarihler baz alınıyor. Tapu devri olmasa bile kooperatiflerde bizim değer artışı kazancı ile ilgili daha önceki videolarımızı da izleyebilir e, merak edenler. Ama burada her halükarda e, bu matrah farkları nedeniyle Türkiye'de önemli bir değer artışı problemi var. Zaten bizim her zaman için devlet kademesine ilettiğimiz kısım değer artışı ile ilgili bir barış gelmeli. Biz buna değer barışı diyelim.
Evet, birçok kez videolarımızda da söylemiştik.
Nasıl bir imar barışı geldi? Değer barışı diyelim. Değer barışı gelsin. İnsanlar bunları gerçek göstersin. Tapu harcı da daha makul bir seviyeye gelsin. Devletin de elde ettiği gelir gerçekten bu noktada artacaktır. Çünkü vatandaşın bu kaçınmasının başlatan neden vatandaş değil ya da emlak işletmeleri değil. Peki sorumlu kim derseniz bana göre müteahhit. Niye sorumlu? Çünkü bu düğme baştan yanlış ilikleniyor. Müteahhit bu gayrimenkulü daha ilk sefer satarken bunu mümkün olduğu kadar düşük göstermek istiyor.
Düşük göster.
Çünkü o tarafta ödeyeceği gelir vergisi ve K D V gibi oranlar var.
Aynen öyle.
Onun için biz bu müteahhitlikteki üretilen gayrimenkulün satış fiyatlarını düzene getirmeden arkadan bir şeyleri düzeltmeyle bu sistemi düzeltemeyiz. O zaman bunu biz gelin.
Yani düğme baştan yanlış ilikleniyor diyorsunuz değil mi?
Evet, aynen öyle.
Yani
Yanlış baştan yanlış ilikleniyor. İliklendikten sonra da hani taraflara e, ya siz bunu niye beyan etmediniz deniyor. Halbuki bu gerçekten doğru beyan edilse vatandaş da buradan bir kaçınma sevdalısı değil. E, ama burada gerçekten tapu harçları da makul bir seviyeye düşürülmeli. Ben şunu söyleyebilirim. Arsa arazide bire ona yakın farklar var. Yani minimumda, minimumda Türkiye genelinde bire ona yakın farklar var. Konutta da hiç yoksa bire beş var. Yani en az ne kadar var deseler oran anlamında ben bire beş var derim.
Peki bunun yerine vatandaşa getirin. Bakın Dubai'de var. Dubai'yi e, bu gayrimenkul yatırımlarında vatandaşı korkutmuyor ve şeffaf bir piyasa argümanı olarak bunu yapıyor ve diyor ki ben satış bedellerini de listelerim. Siz yeter ki bundan kaçınmayın. Ben sizden değer artışı kazancı vergisi almıyorum. Bunları da sayfalarda listeliyorum. Aynı zamanda para transferlerinizi de güvenli yapın. Bununla ilgili escrow hesaplar kullanın. Bizde Takas Bank yıllardır olmasına rağmen neredeyse günün sayısı kadar bir işlem yapılmamıştır. Yani hizmete başladığı günden itibaren sayısal anlamda yani bini bulmamıştır yapılan satış işlemi. Yani biz bu sistemler varken maalesef bunu kullanamıyoruz. Bir değer artış kazancı vergisi sevdası üzerine aslında piyasanın gerçek olmayan değerlerden yaptığı kaçınmalar bu tür tebligatlarla düzeltilmeye çalışıyor. Ben bunun yerine vatandaşın bu tür kaçınmalarını bertaraf edecek muafiyetler getirilsin. Tapu harçlarında elde edilen gelirler bu kapsamda arttırılsın. Bakın geçen hafta döner sermaye bedellerine ekstra yüzde yirmi beş daha zam getirildi. Yani e, burada zaten hatta bir kısım yüzde elli miydi? Ben oranı tam hatırlayamadım. Yani üç bin küsür, beş bin küsür oldu. Yani yüzde elliye yakın yöresel katsayılarda bir zam oldu. Tabii ki bu yöresel katsayı çarpanına göre bütün döner sermaye bedellerini etkiledi. Yani biz bunu yapacağımıza tapu harcını daha makul bir seviyede tutalım. Değer barışı getirelim. İnsanlar doğru beyan etsinler. Valizlerle, bavullarla insanlar para taşımasın, bu riskleri almasın. E, bu ekonomi biraz daha şeffaf olsun. Bu sayede gerçekten gayrimenkul sektörünün hacmi ortaya çıksın. E, bu noktada yapılan işlemler, nereden bulduğun paralar ve benzerleri daha rahat takip edilsin. Bu noktada vatandaşı da ürküterek piyasayı aslında sıkıştırmaya ve daraltmaya e, çok ihtiyaç yok. E, daha kolay yöntemlerle çözülebilir kanaatindeyim.
Aslında sizin bu takas bank dediğiniz olay e, şu an arabada uygulanan e, bu güvenli ödeme yönteminin e, birebir aynısı. E, nereden baksanız tapu e, kadastro bu sistemi ne zamandır uygulayabiliyor? yedi sekiz yıl benim bildiğim kadarıyla var. yedi sekiz yıldır aslında bu sistem e, takas bank olarak e, bizim hayatımızda ve gerçek değerler gösterilemediği için de e, buradaki sistem bir türlü ilerlemiyor. İlerlemediği için de e, bu sistemler kullanılamıyor. Bu da çok kötü bir e, aslında e, iş diyebilirim. E, ama Mustafa Bey, bu kadar e, değer barış muafiyeti aynı zamanda hani düğmenin baştan yanlış iliklendiği kısmı da değerlendirecek olursak gayrimenkul vergilendirmesinin komple yeniden bir ele alınması ve hatta bu düğmenin tekrar yeniden iliklenmesi yolunda adımların atılması, müteahhitten başlayıp E, bunun e, işte alıcıya, satıcıya, emlakçıya tek tek yeni düzenlemelerle düzenli bir e, gerçek beyan sistemi kurulacak şekilde tekrar düzenlenmesi aslında ne güzel olur değil mi? Yani hayal gibi e, geliyor. Hatırlarsanız e, İstanbul Ticaret Odası'nın bir panelinde e, Tapu Kadastro yetkilisine buna benzer bir soru sormuştum. Ya hani buradaki veriler hani gösterirse satışlar nerede, ne oldu, ne bitti diye. E, o da kişisel veri gözüyle bakmıştı bu duruma. Yani e, sonuçta bu kişisel veri Türkiye'de kişisel veri ise yani e, Dubai'de mesela niye değil? Yani onu daha şeffaf bir şekilde niye e, kimse e, söylemiyor, bunu açıklayamıyor. Hatta yani Tapu Kadastro şeyi bile gösteremiyor ya Mustafa Bey. Satış verilerini e, parsel sorguda bile e, iki bin yirmi beşe hala yayınlayamadılar falan, buna hala bekleniyor. E, şimdi e, hal böyle olunca e, bu barışların tamamının gerçekleşmesi de tapu harçlarının düşürülmesi de e, gerçekten e, iç sektörümüz içinde e, bu e, değerlerin artık vatandaş üzerindeki e, ürkme nedenini e, epey azaltacak bir noktaya getirecektir. E, yetkililere de biz buradan belki e, bir e, birine denk getiririz diye düşünüyorum. Bu video belki onların karşısına çıkar. E, umarım e, herkes de e, bu konuda e, bizim gibi düşünüyordur. Sizlerin de farklı fikirleri varsa aşağıya e, muhakkak e, bu e, fikirlerinizi belirtin. Hani bir e, farklı bir fikir olursa da e, belki Mustafa Bey bunu İTO aracılığıyla e, bildirir. E, belki bunun bir fikir amacıyla e, biz de kullanabilir, videolarımızda e, anlatabiliriz. E, bugünlük bu videomuzda e, burada tamamlıyoruz. Mustafa Bey, eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Son bir cümle, E İ D S'nin satılık konutta başlamamasının bir nedeninin de bu olduğunu e, fikren düşünüyorum. İleride konuşuruz.
E, peki başlamaz mı?
Bir sonraki bölümde.
<laughs>
<laughs>
Videolarımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. E, bir dahaki bölümlerde belki piyasayı değerlendiririz. E, bu hafta size üç video yayınladık. E, bu videolarda e, yine farklı e, konuları da işleyip sizlerle buluşturmayı e, düşünüyoruz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. E, Emlak Bülteni yüz yirmi ikinci bölümünde böyle tamamlamış olduk. Teşekkür ederiz. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.